Merhabalar arkadaşlar, Gitar Teknikleri.com'a tekrar hoş geldiniz. Ben Özcan Erkişi ve sevgili dostum, suflörüm, kameramanım, her şeyim, sitenin kurucusu <laughs> Emrah'la birlikte sizlere tekrar merhaba diyoruz. Bugün sizlere Epiphone firmasının ürünü olan Epiphone'un Custom Prophecy serisini tanıtacağız. Bir Epiphone SG ile heavy metal çalınır mı? Çalınır. Yani böyle bir gitarla çalınır. Genelde SG'ler ve Les Paul'ler biliyorsunuz hep şey olarak düşünülür ya. Daha klasik rock gitarı, işte ne bileyim çok böyle heavy metal çalınmayacak gitarlarmış gibi düşünülür. Ama aslında şöyle birazcık kafayı zorlarsanız, birazcık böyle seyrettiğiniz klipleri falan gözünüzün önüne getirirseniz birçok baba heavy metal sert tonlarda müzik yapan grupların da aynı zamanda arka planda gitarcılarının kullandığı gitarlarda Gibson'lara, Epiphone'lara rastlamak mümkün. En basit örneklerinden bir tanesi biliyorsunuz Zakk Wylde veya işte Metallica'nın gitaristi James Hetfield gibi bu adamlar custom serisi Gibson'lar kullanır ama oldukça da sert tonlar çıkartırlar gitarlarından. Epiphone da böyle bir ürün yapmış arkadaşlar. Epiphone'un SG serisi. Aslında bariton standartta yapılmış bir gitar. Bu biraz enteresan, 24 perdeden oluşan bir SG formu. Ağaçları çok değişik. Üzerindeki manyetikler zaten tamamen sert karakterli ve tok tonlar almak için yapılmış bir kombinasyon. Ben isterseniz böyle size ufak ufak biraz ağaç özelliklerinden başlayarak anlatayım ürünü. Gitarın ön yüzüne baktığımızda daha önceki tanıtımlarda birçok Quilted Maple gitar görmüşsünüzdür. Bu da yine Quilted Maple dediğimiz Flame Maple'dan farklı, biraz daha hareleri, o çizgileri geniş, koyulukları daha farklı olan bir maple türü. Bu pahalı bir maple türü ayrıca. Güzel ve kaliteli gitarlarda kullanılan bir maple türü. Aynı şekilde boyama standardına baktığınızda Black Sunburst yapılmış, yani ortadan griden maviye çalan bir griden gelen siyaha, çok derin siyaha doğru giden bir boyama tekniği kullanılmış üzerinde.
81-85 kombinasyonu manyetikler var gitarımızın üzerinde gördüğünüz gibi. Köprüde, bridge'de 81, burada 85 kombinasyonu kullanılmış. Klasik Gibson Les Paul ve SG'lerde kullanılan her zamanki Tune-o-matic Bridge sistemi kullanılmış yine. Bir volüm ve bir ton potumuz var. Genelde biliyorsunuz bunların klasik standardında çift volüm çift ton olur. Bunlarsa tek volüm tek ton kullanılmış. Zaten switch değiştirdiğinizde, şuradaki 3 yollu switch'i değiştirdiğiniz zaman hangi pozisyondaysanız volüm zaten o oluyor arkadaşlar. Yine dediğimiz gibi 3 yollu ton switch'imiz var. Potların üzerine bakacak olursanız şöyle sedefli bir şey var. Potun hemen üzerinde böyle kedi gözü gibi yanan bir desen var. Knobların hemen üzerinde. Ton knobunda da var bu aynı şekilde. Volüm knobunda da görebilirsiniz bunu. Gitarımızın tuşesine baktığımız zaman, yani neck'in ön kısmına baktığımızda 24 jumbo fretten oluşuyor perde yapısı. Ama tuşeye baktığınızda tuşe ağacı abonos kullanılmış. Yani tipik üst model custom'larda da kullanılan, bugün orijinal custom'larda da kullanılan abonos bu gitarın tuşesinde de kullanılmış arkadaşlar. Normalde baktığınızda böyle dört köşe belirlenen o pozisyon sedefleri bunda biraz daha farklı bir desende yapılmış. Arkasını çevirdiğimiz zaman gitarın tabii ki üstündeki siyah boyadan dolayı göremiyoruz ancak arka tarafı maun. Yani önündeki maple'ın arkasında bir maun, mahogany dediğimiz ağaç var. Yine sap profiline baktığımızda sad neck olarak yapılmış. Sapın arkası yine saten siyah diye isimlendirilmiş. Yani faded da deniyor bazı modellerde. Yani mat, parlatılmamış bir cila var, bir boya var arkasında. Yine klasik her Epiphone'da ve Les Paul'de ve SG'de olduğu gibi yine sap ve gövde ağacı bir fakat aynı maun ağacından yapılmış ancak sad neck olarak birleştirilmiş. Yani gömme bir sap teknolojisi kullanılıyor yine burada da. Herhangi bir bağlantı vidası kullanılmıyor arkada sapla gövde arasında. Genelde üst modellerde Epiphone'un ya Gibson'ın kendi, daha doğrusu modellerinde ya Gibson'ın kendi burguları kullanılıyor ya da burada da mesela gördüğünüz gibi Grover burgular kullanılmış Machinehead'lerde. Hemen arka tarafına baktığınızda yine 9 voltluk pilin konulduğu aktif devreyi güçlendiren bir pil devresi görmek mevcut.
Gitarımızın isterseniz şöyle yavaş yavaş clean seslerinden başlayarak şöyle birazcık size dinletelim gitarımızı. Şu an gitarımızın bridge pozisyondayız. Alttaki 81'i alıyoruz. Şuradan da penamızı alıyoruz. <laughs> Daha önce de belirttiğim gibi genelde böyle aktif manyetikli gitarlarda arkadaşlar, özellikle güçlendirilmiş pil devreli, sert tonlar için tasarlanmış gitarlarda clean karakterinin çok da temiz olmasını beklemeyin. Eğer daha temiz tonları almak istiyorsanız zaten bu tarz manyetikleri tercih etmezsiniz. Ancak sert tonları almak istiyorsanız bu tarz manyetikleri tercih edersiniz gitarda. Fakat yine volüm potuyla oynayarak birazcık bu gain'i düşürmek mümkün. Yani o sertliği, o keskinliği almak mümkün. Örneğin şu anda orta pozisyondayız. İki humbucker'ın birlikte çalıştığı durumdayız. Burada biraz daha koyulaştığını görebiliyoruz tonun ama yine ritimde kullanılabilecek karakterde bir ton clean'de. Şu an direkt neck pozisyonunu aldık. Yukarı alarak switch'imizi. Güçlü bir tonu var gitarın. Yani böyle açıkçası dokunmaya korkuyorum bazen. Böyle çok böyle haşin sesler çıkacak diye.
Evet, biraz da gitarımızın artık drive tonlarına bakmanın zamanı geldi diye düşünüyorum. İsterseniz bir de drive tonlarını deneyelim gitarımızın.
Evet arkadaşlar, duymuş olduğunuz gitar Epiphone'un Custom Prophecy serisi bir modeliydi. Umuyorum tanıtımımız sizin için faydalı olmuştur. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Bay bay.